Sevgili dostlar merhaba. Bugün Artebella'nın sizler için hazırlamış olduğu Siz de Yapabilirsiniz setlerine bir yenisini daha ekledik. Eğlenceli, sanatla iç içe güzel bir çalışma diliyorum.
Bugün sizlerle güzel bir polyester e, kelebekli bir tabak çalışacağız. Bunun için Artebella'nın Multisurface serisi akrilik boyalarından beyaz rengi zemine uygulayarak çalışmama başlıyorum. Sadece tabağın iç kısmını beyaz renge boyuyorum ve kurumaya bırakıyorum. Venüs serisi metalik boyamla da gümüş rengimle de tabağın kenar kısmını, yani dış kısmını iki kat boyayarak çalışmama devam ediyorum. Örtücülüğünün ne kadar yüksek olduğunu polyesteri bile çok rahatlıkla boyayabildiğini böylece bu projemde göstermiş oluyorum. Venüs serisi Artebella metalik boyalarını. Sevgili arkadaşlar, e, gümüş renge kenar kısımlarını polyesterimi boya, boyadım. E, Multisurface Artebella'nın beyaz renkli e, boyasıyla da iç kısmı boyadıktan sonra şöyle kağıttan bir kalıp çıkarıyorum. Yani için kalp şeklinde olan tabağımın iç kısmını. Ardından Artebella'nın Home Design serisinden güzel bir desenimiz var. beş bin sekiz yüz otuz iki. Bu çıkardığımız kalıbı şu şekilde işaretliyorum. Diğer kalemimi alayım. Görünsün hiç olmazsa. Şu şekilde işaretliyorum ve keseceğim. Ben transferleri genelde çalışırken hafif böyle şey yapıyorum, kalıplar alıyorum ki yerleştirmem daha kolay olsun. Evet, kesim işlemini bitiriyorum.
Evet. Şimdi tabağımı tekrar aldım. Transferin jelatinini kaldırıyorum. Alıyorum. Şuradan iyice hiza alıyorum. Resmi görüyorum zaten. Nereye denk geleceğine hesap ediyorum. Biraz aşağıdan almayı planlıyorum. Çünkü şurada e, bir e, yüzümüz var. Kadın yüzü var. Onun gitmesini istemiyorum. O yüzden şu şekilde alırsam tahmin ediyorum yüzü de kurtarmış olacağım. Evet, kurtarıyorum şu şekilde alırsam. Hı. Hı. Şimdi tekrardan şu kenar kısımlarından bir hiza alıyorum. Oraları biraz sonra keseceğim. Hı hı. Yapışmadan önce biraz aşağı çekerek deseni hizaladım. Hı. Şimdi sünger yardımıyla suyla kağıdı ıslatıyorum. Tamamen ıslatma işlemim bittikten sonra yirmi saniye bekleyip transfer kağıdımı kaldıracağım. yirmi saniye sonunda kağıdımızı kaldırıp alıyoruz. Böylece transfer desenimizi tabağımızın üzerine geçirmiş oluyoruz. Siyah renkli multisurface boyamızla tabağımızdaki kelebek figürünü tamamen siyah renge boyayarak kurumasını bekliyoruz.
Siyah boyadıktan sonra siyah boyamızdan biraz alıp sonra bol su alıp fırçamıza şöyle hafif bir şekilde noktalar oluşturuyoruz. Bazı yerlere biraz daha yoğun, bazı yerlere biraz daha seyrek atarak bu şekilde boyayı desen üzerine serpiyoruz ve kurumasını bekliyoruz. Patina rengimizle kelebeğin üzerine gelişi güzel boyuyoruz. Daha sonra ıslak süngerimizle boyanın fazlasını toplayacağız. Evet, hafif süngerimiz nemli. Fazlasını alıyoruz. Sonra biraz daha kurumasını bekledikten sonra biraz daha silme işlemi yaparak çalışmamıza devam ediyoruz. Artebella Multisurface e, patina rengimizle eskitmemizi yaptık kelebek üzerine. Şimdi sıra geldi e, su bazlı Artebella'nın verniğiyle e, objemizi vernikleyerek çalışmamızı sonlandırmaya. Bir kat vernik yapmanız yeterli olacaktır. Evet, bu şekilde vernikleyerek devam ediyoruz. Evet sevgili dostlar, bugünkü çalışmamızın da verniklemesini bitirdik. Ee, siz de yapabilirsiniz setlerine e, satış sitelerinden ve satış noktalarından ulaşabilirsiniz. Ve aynı zamanda e, nasıl yapıldıklarını öğrenmek için YouTube videolarımızı takip edebilirsiniz. E, sizler de yapabilirsiniz. Kolay gelsin.